Evet arkadaşlar, şimdi bunu ayrı bir mini video çekmek istedim. Ee, diğer videomu eklemek istemedim. Hani diğer cihazdan kaynaklı olarak. Ee, bu cihazımızda yeni gelen cihazımız bu. dört tane bu metal problardan var. Ortada bir tane fokuslu ultrason e, atışı yapan bölümümüz var ve diğerine göre daha geniş. Diğerine cihazı göstermeden başlık olarak göstereceğim. Benim o cihazım zaten bozuk biliyorsunuz, çalışmıyor. Bunun başlığına baktığımızda iki tane zaten e, probu var. L E D alanı daha dar. E, fokuslu ultrason kısmı orta kısımda aynı şekilde daha küçük. Tabii ki bu cihazda e, L E D'ler çok daha fazla zaten yanarken videoda yüzümde görmüşsünüzdür. İkisini şöyle yan yana koyayım özellikle. E, fark olarak bu. İkinci nesile her ne kadar benzetsem de tam olarak ikinci nesilde diyemem. Ondan daha etkili ve güçlü, daha güzel e, sonuç verdi. E, L E D'leri de aynı şekilde güzel, böyle büyük ihtimalle L E D'ine bağlıyorum. E, işlem sonrası yüzümde gerçekten bir B B fondöten varmış gibi pürüzsüz net bir görsel oluştu. E, yani cihaz güzel, yani tek seans kullandık ama bakacağız. Güzel etkili sonuç verecek diye düşünüyorum.